Evet, şimdi böyle bakın. Ne yaptın evde?
Arkadaşlar yemeği verdim, yemek yediler çocuklar. Ondan sonra şöyle koltukları falan çektim. İlk önce neyin arkasını şey yapacaksam, sileceksem orasını sileyim dedim. Hatta dolabın arkasını sildim. İşte şimdi geriye koltuğun arkası kaldı. Şu dolapların şuraları kaldı. Ondan sonra herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün burada Arefe gecesi, sizin orada Türkiye'de daha doğrusu ve diğer ülkelerde bayram. Birinci bayram gününüz, Kurban Bayramımız mübarek olsun. Hayırlı mutlu bayramlar diliyorum hepinize. Bizim burada hala bayram değil, yarın bayram inşallah. Evet arkadaşlar, sizi elimde bezle karşıladım. Neden öyle? Çünkü bugün evin temizliğini yapıyorum. Her yer her yerde. Tabii ki de evde temizlik yapılacağı zaman her yer her yerde oluyor biliyorsunuz siz de. Bulaşıklar, mutfak, ev, bütün her yer her yerde şu anda. Ama halledeceğim inşallah. Bizler kahvaltımızı yaptık. Ondan sonra çocukları şu anda daha halledemedim. Onları da halledeceğim. Direkt ben makineyi açtım. Makineye perdelerimi ve koltuk örtülerimi attım. Dünden beri su problemi çok fazla var. Su gelmiyordu. Bugün anca geldi. O yüzden hemen makineyi açtım. <coughs> Kusura bakmayın. Arkadaşlar perdeleri ben taktım bile. Koltuk örtülerini ise yukarıya çıktım. Kuruttum onları. Daha doğrusu serdim. Onlar da kuruyunca birazdan tekrardan şey yapacağım. Öyle yani şu anda buzdolabının üstünü sildim. Buzdolabını temizledim şöyle güzelce. Sildim elimdeki bu havlu aslında bu arkadaşlar. Küçük bir çocukların havlusu vardı. Ve buna renk böyle kaçmıştı. Ben de bunu böyle kesip temizlik bezi olarak kullanmayı düşündüm. Buzdolabının üstünü temizledim. Ve buzdolabını güzelce sildim. Şuraları güzelce temizledim arkadaşlar. Kapının önünü süpürdüm. Hem şurasını hem de kapının ön tarafını güzelce süpürdüm. İşte nevresim takımlarını değiştirdim. Yani şu anda bu kadarlık bir iş yapabildim. Ama inşallah bugün hepsini halledeceğim. Hem çocuklar banyo yapacak, hem güzelce yerleri sileceğim, hem banyonun her yerini güzelce detaylı bir şekilde yıkayacağım. Değil mi Ali Fatma? Öyle arkadaşlar, bugün temizlik günü diyebilirim size. Arkadaşlar sadece şimdilik toz alma işimi bitirdim. Her şeyin güzelce tozunu aldım. İçerideki dolabın, gardırobun vesaire. İşte yukarısı tamamı, cooler, ondan sonra mutfak dolapları, Bunları hallettim.
Oh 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 oh.
Rana da o sırada çocukları hazırladı.
Oh bhai.
Koltuk örtülerimiz de kurudu.
Oh oh. Oh oh.
Dedim ki Rana'ya çocukları dışarıya çıkart. Ben de şimdi banyoya gideceğim, banyoyu yıkamak için. Öyle arkadaşlar. Çocuklar şimdi biraz dışarıya hava almaya çıkıyorlar. Muhammed Emre. Ben de banyoya gidiyorum.
Bugün bence bugün hava biraz bozuk.
Olabilir.
Chalo bas.
Arkadaşlar aradan bayağı bir yine uzun zaman geçti. Çocuklar öğlen yemeklerini falan yediler. Ondan sonracığıma şimdi banyoyu da yıkadım. Her yerini, her şeyini detaylıca tertemiz oldu. Şimdi bir tek bulaşıklar, bir de yeri süpüreceğim. Yeri güzelce her şeyi çekip sileceğim. Sadece onlar yer silmesi kaldı. Onun dışında çocuklara uyumadan önce banyo yaptıracağım. Tırnak temizliği falan yapacağım. Kendim tabii ki de banyoya gireceğim arkadaşlar. Öyle. Bir de arka taraf, evet, makinenin arka tarafını yıkayacağım güzelce. Şimdi banyoyu size göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Banyonun bütün duvarlarını güzelce detaylı bir şekilde yıkadım. Şöyle görebilirsiniz. Şu leğeni falan yıkadım güzelce. Şöyle gördüğünüz gibi her yeri güzelce yıkandı. Öyle. Bu arada hortum neden burada? Çünkü su problemi var. O yüzden hortum burada arkadaşlar. Hortumla beraber su çekiyorum. Şimdi ben ilaçlarımı içeceğim. İlaç derken her yerim ağrıyor. Bir ağrı kesici alayım. Bir 10 dakika. Bir 10 dakika uzanayım. Ondan sonra ilaçlarımı içtikten 10 dakika uzandıktan sonra tekrardan kalkacağım.
Kumanda nerede?
Ne?
Ver bunları kumanda. Bak.
O Muhammed Emre, nereye saklandın böyle sen? Sen nereye saklandın? Sen nereye saklandın? Kızlar yine keyiflerini hiç bozmuyorlar. Dışarısı çok sıcak, o yüzden dışarıya çıkartmadım çocukları. Yani kapının önünde oynamalarına izin vermedim şu an. O yüzden arkadaşlar.
Bunu
Efendim aşkım. Oy. Aferin. Evet arkadaşlar, şimdi bulaşıklarımın bir kısmını yıkadım, bir kısmı daha duruyor. Vallahi çok yoruldum. Resmen öldüm, bittim. Başka bir şey demiyorum size. Dün mercimek yemeği yapmıştım. Bugün de yanına böyle pirinç pilavı yapayım dedim. Zaten ekmek yapacak halim yok. Öğlende de Sakine yenge pilav göndermişti, böyle nohutlu pilav. Çocuklar ve eşim onu yemişti. Ben de bir şeyler atıştırdım. Yani öğlende de ekmek pişirmedim. Şöyle hemen pirinç pilavı yaptım. Daha yeni boşalttım bu arada. Bunun içerisinde bir sürü bulaşık vardı. Onlar kaldı. Bir tane şöyle bir tencerem var.
Öyle ondan sonra şu arka tarafı yıkamaya gideceğim. Ekmek bezleri yıkanacak. Vallahi çok yoruldum. Öldüm bittim resmen. Yani gerçekten. Gerçekten öyle çok yoruldum. Çok. Daha yerler silinecek. Yerler silinecek. Çocuklar banyo yapacak. Ben banyoya gireceğim. Ondan sonra uyuyacağım. Yoksa uyumak haram olsun bana gerçekten. Bugün halledeyim şu işleri. Öyle uyuyacağım inşallah. Arkadaşlar mutfağımı tertemiz yaptım. Sütümü kaynattım. Şimdi de çocuklar acıktılar. Çocuklara yemek böyle vereceğim. Mercimeği ısıttım. Birazcık böyle çok koydu, içerisine yarım bardak su attım. Onun dışında ekmek bezlerini kaynattım güzelce. Sadece şu var yıkanacak. Onun dışında başka bir şey yok. Burasını güzelce yıkadım, görüyorsunuz. Şöyle. Güzelce yıkandı. Ondan sonra yeri sileceğim havluyu yıkadım. Ben eski bir havlu kullanıyorum. Yeri silerken çok güzel siliyor. İçerisine şimdi tekrardan bir şey yaptım. Ne diyorlar onu, toparladım. Çocuklara yemek vereceğim ya. Dışarısını yani hallettim, hemen hemen hallettim. Sonra çocuklar banyo var çocukların. Öyle yani, başka da bir şey kalmadı. Ay, az kalsın düşürüyorduk.
Evet, şimdi böyle bakın. Ne yaptın evde?
Arkadaşlar yemeği verdim, yemek yediler çocuklar. Ondan sonra şöyle koltukları falan çektim. İlk önce neyin arkasını şey yapacaksam, sileceksem orasını sileyim dedim. Hatta dolabın arkasını sildim. İşte şimdi geriye koltuğun arkası kaldı. Şu dolapların şuraları kaldı. Ondan sonra zaten ortalık bomboş. Ortalıkta rahatım. Öyle yani ellerimle güzelce siliyorum. Rahat rahat. Bir taraftan da çocuklar banyo yapacak şimdi. Ali Fatma banyoya girdi. Biraz suyla oynuyor. Ondan sonra Muhammed Emre bir de Firuze kalacak. Hemen hemen işimiz bitti. Evet arkadaşlar. Hamdolsun işimiz bitti. Şimdi çocuklar aslında pirinç pilavı yemişti. Hatta orada daha yeni kaldırdık. Orada duruyor olduğu gibi. Ama benden ekmek de istediler. Bugün yemek yapmadığım için de ekmekle beraber sahanda yumurta yapacağım. O şekilde yesinler. Ali Fatma banyosunu yaptı. Şimdi Firuze banyoda. Onun dışında Ekmek bezlerini kaynattım ama yıkayamadım. Su problemi olmasın diye. Çünkü daha Muhammed Emre banyo yapacak, ben banyoya gireceğim falan. O yüzden su zaten az geliyor. Ekmek bezlerini oraya koydum. Orasını da güzelce tekrardan yıkadım falan. Öyle bir tane paspasımız vardı, onu da yıkadım. Banyonun önüne koydum. Şöyle göstereyim size ortalığı. Orada şey var, tarak var. Çünkü Ali Çat'ın saçlarını taradım. Güzelce tırnaklarını falan kestim. Öyle arkadaşlar, vallahi bugün çok yoruldum gerçekten. Ama değdi mi değdi, ev tertemiz oldu. Yarın sabah sadece birkaç iş var, onları yapacağım. O kadar. Her yeri detaylıca temizlemiş olduk. Yarın sabah sadece çocukların kıyafetlerini ütü yapılacak, kahvaltı yapılacak işte. Hazırlanırız. Yarın tabii ki de yemek yapacağım, olmazsa olmazımız. Öyle yani, yarın çok fazla iş yok. Bugün hallettim hepsini. Evet arkadaşlar, çocukların üçü de banyolarını yaptılar. Şimdi de Muhammed Emre'nin hem saçı hem de tırnak temizliği kalmıştı. Onunkini de hallediyorum. İşlerimiz bitti. Yemeklerini yediler. Ben kaldım. Kendim de çocukları uyutup ondan sonra banyoya gireceğim. Çocukların uyuması da zaman alıyor çünkü bayağı bir. Ver bakayım minnacık ayakları. Pehlivan. Havalar çok sıcak olduğu için Muhammed Emre şey yapmadı. Tişört giymedi. Öyle uyutuyorum onu. Çünkü çok sıcak havalar. Öyle arkadaşlar, bayram temizliğimizi bir günde yapmış olduk. Her yeri çok güzel bir şekilde temizlemiş olduk. Vallahi benim de şu anda bayağı bir şey rahatım yani. Aklım bayağı bir rahat. Nasıl yapacağım diye düşünüyordum bu sıcakta. Yaptım. Öyle arkadaşlar, şimdi ben çocukları uyutacağım. Ondan sonra videoyu kapatmak için geleceğim. Arkadaşlar ben geldim tekrardan. Çocukları hamdolsun uyuttum. Bayağı bir zaman aldı yalnız onları uyutmam. Onları uyuttuktan sonra ben kendim de banyo yaptım. Tertemiz oldum. Ve artık bayrama hazırım. Şimdi uyuyacağız tabii ki de. Çocuklar da uyuduğuna göre biz de rahat bir uyku çekelim. Bu arada bugün gerçekten ama gerçekten bayağı bir yoruldum. Ter içinde kaldım. Çünkü bu sıcakta o işleri yapmak gerçekten hiç kolay olmadı benim için. Bir de ben öncesinden de bir şey yapamamıştım. Bir günde hepsini yapmak zorunda kaldım. Yani bütün her yeri bir gün içerisinde halletmek zorunda kaldım ama yaptım hamdolsun. Çok mutluyum bunun için.
Bilmiyorum, biz kadınlar evi temizlediğimizde yüzümüze böyle bir neşe geliyor. İçimiz rahat oluyor. Gayet mutlu oluyoruz. Çocuklar da mis gibi oldular. Sabah tabii ki de tekrardan banyo yaptıracağım onlara, kıyafetlerini giydirmeden önce. Dediğim gibi sabah çok fazla bir işim yok. Yarın tabii ki de Kurban Bayramı olduğu için evimizde et pişecek. Onun dışında çocukların kıyafetlerini ütüleyeceğim sabah. Sabah kalktığım gibi ilk önce direkt kalktığım gibi ekmek bezlerini yıkayıp kurutacağım. Ondan sonra kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltıdan sonra da işte çocukları falan hazırlayacağım. Banyo falan yaptıracağım. Böyle arkadaşlar. Umarım sizler de videolarımızı severek izliyorsunuzdur. Hepinize ayrıca bana destek çıktığınız için, her zaman yanımda olduğunuz için, yapabildiğiniz desteği yaptığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Tekrardan bayramınızı kutluyorum ve artık videomu kapatıyorum. Bana da iyi dinlenmeler. Kendinize çok çok iyi bakın. Selametle kalın. İnşallah yarınki videomu çekmek için sabırsızlanıyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.